Mardin'in Ömerli ilçesinde kontrolden çıkan servis aracı şarampole devrildi. Kazada ilk belirlemelere göre altı kişi hayatını kaybederken beş kişi de yaralandı. Sürücüsü ve plakası henüz belirlenemeyen bir servis aracı sabah saatlerinde Midyat Ömerli Karayolu'nda şarampole devrildi. İlk belirlemelere göre araçta bulunan altı kişi yaşamını yitirdi, beş kişi de yaralandı. Haber verilmesi üzerine bölgeye jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılardan üçü Midyat'ta, ikisi de Mardin'deki hastanelere kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.